Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir dizisinin oyuncularından olan sevilen güzeller güzeli oyuncu Sahra Şaş'tan yepyeni set paylaşımları, muhteşem görüntüler getirdim. Dizinin sevilen oyuncularından güzeller güzeli Sahra Şaş'ın bugünkü Instagram paylaşımlarını getirdim. Setten ve özel hayatından birbirinden yeni kareler paylaşan oyuncumuzun yepyeni paylaşımlarını sizler için yayınlıyorum. Sevilen oyuncumuz küçük oyuncu Kuzey Gezer'le de muhteşem bir kare paylaştı. İşte yepyeni paylaşımlarını sizler için videoma ekledim ve yayınlamaya devam ediyorum. Oyuncularımızdan gelen yepyeni paylaşımları kanalımda bulundurmaktayım. İşte dizi 18. bölüm set çekimlerinden oyuncularımızın yepyeni paylaşımlarını yayınlamaya devam edeceğim. 18. bölüm set çekimleri hızla devam ediyor. Kamera arkasından oyuncularımızın muhteşem karelerini getirmeye devam ediyorum. Diziye sürpriz isimler katılıyor. İşte diziye katılan oyuncumuzun biri de Nursel Köse oldu. Diziye katılan Nursel Köse Fikriye karakteriyle dizide Alya'nın annesini canlandıracak. Bakalım dizide neler yaşanacak. Sizler de diziden yeni haber ve bilgiler, yepyeni kareler ve kamera arkası görüntüleri anında izlemek istiyorsanız bildirim zilini açık bırakmayı unutmayın. Yepyeni videolarla karşınızda olmaya devam edeceğim. Bu tarz paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videolarımı sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Şimdilikse benden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, iyi seyirler.